Eğer Walking Dead'i sadece bir zombi dizisi sanıyorsan aslında onu hiç izlememişsin demektir. Bu dizi bir sistemin çöküşünü anlatmıyor. İnsanlığın çöküşünü anlatıyor. Thomas Hobbes, insan insanın kurdudur demişti. Ona göre doğa durumunda insanlar yalnızca güçle var olabilir. Walking Dead tam da Hobbes'un bahsettiği doğa durumunu canlandırıyor. Kurallar çöktüğünde hayatta kalmak için ne kadar ileri gidebilirsin? Hobbes'a göre insanlar ancak güçlü bir otorite altında güvenliği sağlayabilir. Peki ya devlet yoksa? Walking Dead'de insanlar otoriteyi kaybettiklerinde neye dönüşüyor? Ahlaklı bireylere mi? Yoksa yalnızca hayatta kalmak için savaşan varlıklara mı? Dizinin en büyük ironisi şu. Asıl tehdit hiçbir zaman zombiler olmadı. Peki ya insanlar sisteme ihtiyaç duymadan bir arada var olabilir mi? Hobbes, insanın doğası gereği bencil olduğunu söylerdi. Ve Walking Dead bu teoriyi kanlı canlı bir sahneye çeviriyor.